It's so Friday, Friday Chinatown.
Ne oldu ki ya?
Kanka devam, devam etsene kanka. Devam et kanka. Bir şey deme, devam et. Devam et.
Elraenn ne attı? Biz bir şey demedik ki biz. Yayın yapıyorduk burada.
Biz, biz takılıyoruz.
Biz takılıyoruz.
O ben kaçar o zaman.
Biz bir şey yapmadık ki.
Hadi sen susam.
Biz limon tayfayı da severiz hocam burada. Bu ne
Selamlar hepsine.
Aa. Bu az önce çok konuştun diyen çocuk değil mi lan? Yeni hesabın mı lan o senin? Bunlar da şey tayfa. İki ciddi konuya girdin mi
Ananı sikeyim, benim emote atmış kanka. Benim emote atmış ya.
Tayfa. Çok gıcık oluyor.
Kanka şşş, ölü, ölü taklidi.
Eğlenmek istiyorlar, makara geçmek istiyorlar, küfür kıyamet istiyorlar. Ee, böyle Erayları falan izliyorlar bunlar. Ondan sonra buraya gelince bir hayat hakkında bir şey konuşuyor. <laughs> Sus amına koyayım, ne konuşuyorsun?
Abi bak vallahi billahi bunlar imposter. Bunlar beni Twitch'te bitirmeye çalışan adamlar. Bak sana harbi diyorum. Bunlar geliyor bana abone oluyorlar abi. Shitpost'tan şeyden. Sonra benim izleyicimmiş gibi takılıyorlar ya. Bu adam benim chatimde banlıdır mesela. Banlı mı? Bakalım bir.
Banlı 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 banlı.
Kanka otuz altı ay
Bir yıllık abone.
otuz altı ay abonem mi? Yapma be.
Banlı banlı.
Banlı, banlı olmuş mesela, anladın mı yani?
Banlı.
Banlı, Banlıymış yani abi ya.
Artık banlı.
Allah Allah. Pezemek bir de sağ bu kimin emotu? Bunu atalım bari suçu. Bu kimin emotu chat?
Az.
Kanka.
O kimin?
Kanka şimdi emote atıyor chat. Oğlum yapmasanıza.
Tukan abi.
Tukan abi. Tukan abi.
Tukan abi.
Şeymiş ya.
Ananı sikeyim ya. Biz bittik beyler ya. Ya Tukan abi izliyor ya. Tukan abi izliyor.
Kurtulamıyoruz lan.
Abi bu sıfır. Benim böyle bir izleyicim yok. Ben bütün izleyicilerimi tanırım chatte. Benim böyle bir izleyicim yok. Tanımam.
Kimim? Kimim ben?
Baran Kuş mesela. Emir Obitemo var.
Oha bildi.
Eyvallah. Ben tanımıyorum abi bunları.
Helal olsun, helal olsun. Doğru.
Ee, beni de bir gün banlamazsın değil mi? Eray seni izliyor. Eray ee, bir şey söyleyeceğim kardeşim. Ne diyor lan? Bakalım Eray'a da bakalım. <clears throat> Hayır, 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 hayır.
yüzde ondan Dragon Lore, Gangnir falan çıkardı baba.
Eray. Eray.
Ha canım.
Elraenn şu an senin yayınına bakıyor kanka. Şey yapmam lazım.
Öyle mi? Tukan abi merhaba, hoş geldin tekrardan. Abi arada böyle çürükler çıkıyor.
Merhabalar.
Ee, kusura bakma vallahi billahi. Bir yanlışımız olduysa bizim de e, özür dileriz.
Estağfurullah kardeşim.
Ama bunlar yani biliyorsunuz her yerde var hocam.
Bizde de var Johnny, bizde de var.
Değil Chat?
Biz, bizde de var.
Tukan abi ne kadar yakışıklı.
Vallahi,
Chat.
Değil fark ettin mi? Tukan abi ne kadar yakışıklı.
vallahi kanka bu adam harbi
Bana benziyor Tukan abi, farkında mısınız?
Ya siktir git, ne sana benziyor, yer cücesi gibisin amına.
Vallahi
Vallahi kanka bu adam
Bana benziyor Tukan abi, farkında mısınız?
Ya siktir git, ne sana benziyor, yer cücesi gibisin amına.
Estağfurullah, hayırdır lan. Eray'a da laf söylettirmem. Bugüne kadar bana hiçbir terbiyesi de olmamıştır.
Benziyor mu oğlum Tukan abi?
Susun lan!
Salak, Tukan abi gidince sen daha yakışıklısın diyeceğim zaten.
Tamam.
Evet.
Tuğkan abi gidince söyleyin.
Salak adama o kadar ki- kitleden dolayı şey yaptık. Gitsin seni öveceğiz zaten.
Evet evet. Abi vallahi yani çıkıyor böyle ya. Biz de hiç tasvip etmediğimiz olaylar.
Salak Tuğkan abi gidince sen daha yakışıklısın diyeceğim zaten.
He, ortamları böyle bunların.
Salak adama o kadar ki- kitleden dolayı şey yaptık. Gitsin seni öveceğiz zaten.
Evet evet. Abi vallahi yani çıkıyor böyle ya. Biz de hiç tasvip etmediğimiz olaylar.
Gitti diyor. Gitti gitti.
Anladık zaten.
Banlıymış bir de bizim chatte abi.
Zaten adam. Evet, evet.
Gitti gitti.
Gitmiş abi. Öyle diyor.
Abi bak abone değilsin.
Değil mi? Kanka sen daha iyisin bu arada.
Yok lan Tuğkan abi yazdı onu <laughs> gerizekalı.
<laughs>
Abi valla kusura bakma ya tekrardan. Biz takılıyoruz valla makaramızdayız. Biz kimseye de bir şey demedik bu Twitch'te de.
Özür dileriz abi.
Allah belanı.
Yok lan Tuğkan abi yazdı onu <laughs> gerizekalı. Abi valla kusura bakma ya tekrardan. Biz takılıyoruz valla makaramızdayız.
Ya bak beni şimdi mahcup etmeye oynuyor. Çok uyanık adi, tamam mı? Şimdi ben orada öyle iş, espri yaptım ya. Şimdi bak özür diledi falan, ben mahcup oldum. Yani arada böyle çürükler oluyor, özür dilerim abi dedi. Hani halbuki ne alakası var amına koyayım, bizde de var bir sürü toksik. Şimdi bak beni sikti attı burada, helal olsun lan, aferin sana. Neyse dur chatine kalp atalım da. Daha fazlası gelmesin. <laughs> Ey Allah'ım ya. Zeka çeviklik güzel güzel toparladı. Eray şeydir. Toksiktir, rosiktir ama şeydir ya. Çocuk terbiyeli çocuktur. Efendi çocuktur, severim.
Efendim.
Tuğkan abi seni övdü ha.
Eyvallah abi.
Kanka respect dedik lan.
Eyvallah abi sağ ol, çok teşekkürler.
Şey, şey dedi. Ulan iki salladık şimdi özür özür diledi. Piç etti bizi falan o tarz bir şey söyledi.
Bizde abi büyüğümüze karşı hiçbir yanlışımız olmaz. Saygısızlık etmeyiz. Kendine müsten hariç. Onu da biliyorsunuz. Kendine müsten nasıl bir zampara bir adam olduğunu.